Merhaba arkadaşlar. Bugün düğünümüzdeyiz. Fakat düğünümüz sadece nikah olacak. Bunun da bir sebebi var arkadaşlar. Ama şarkıyı ayarlamıştık. Her şey orkestrayla olacaktı. Fakat orkestra bir anda burayı yıktı ve buranın müzik sistemi yok. Ben dedim ki ne? Müzik sistemi sadece arkadaşlar şu küçük odada. Bu odadaki yetmeyecek. Yani bu taraf gelmiyor zaten. Bak buradan sonra ses kesiliyor. Burada çok az geliyor zaten ses. Bunu çok sinirlendik biz de. Nikaha çevirdik düğünümüzü. Nikah memuru orada ve bizi anons edecek birazdan. Çok heyecanlıyız. Alkışlarınızla, huzurlarınızda Steven ile Miana çifti. Gidelim. Steven'ın şahidi Murat geliyor. Miana'nın şahidi Sofya geliyor. Bir saniye. Miana'nın bir saniye pardon. Çok özür dilerim, bunları almam gerekiyor. Miana Hanım ve Steven Bey. Bana verilen yetkiye dayanarak evlenmenizde bir sakınca olmadığını gördük. Size son kez soruyorum. Miana Hanım. Max'ın oğlu Steven'ı eş olarak hastalıkta, sağlıkta, mutlulukta, üzüntüde, fakirlikte, zenginlikte kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. Şuraya bir imza alalım lütfen. Peki. Bu da Steven size ilk teklif ettiği kağıtmış. Bunu da boyar mısınız? Evet. Steven Bey'e verebilir miyiz lütfen o kağıdı şimdi? Elinizdekini. Steven Bey, Robert kızı Miana'yı hastalıkta, sağlıkta, fakirlikte, zenginlikte, üzüntüde, mutlulukta eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet, evet, evet. İmzalayalım lütfen. Siz peki Sofya Hanım? Arkadaşımın mutluluğu için bu şahitliği evet diyorum. Peki siz Murat Bey? Evet diyorum.
Buyurun. Teşekkür ederiz. Ben de size buna verilen yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Allah sevdiklerinize bağışlasın. İyi mutluluklar dilerim. Şimdi takı odasına takı törenine geliyoruz. Aileler sırayla gelsin lütfen. Gruplarla fotoğraf çekineceğiz. Önce erkek tarafı. Heyecanlı mısın? Evet. Mumları yakalım mı? Unutmuş bunlar. Heyecanlı mısın? Evet evet, çok heyecanlıyım. Hadi gel hayatım. Baba. Kızım, biz size böyle bir kurdele de var. Bunu da buraya koyalım. Bir altın. Sen vazo çok seviyor musun? Vazo aldık. Tartmayalım dedik. Gelin gülümseyin. Oturayım. Gülümseyin. Teşekkür ederiz. Hadi gel kanka. Ya bizim maddi durumumuz pek iyi değil diye bir tane ev perisi alıp. Bir de yengemiz doğal taş seviyormuş. Onları şuraya koyabilirsek sevinirim. O yüzden böyle doğal taş seti aldık. Bunlar çıktı. Aa, çok teşekkür ederim Murat, Satoshi'ye. Keşke eşini de götürseydin. Nikah diye gelmek istemedi. Tamam, gülümseyin. Evet. Gelin hadi biz gidelim. Mutluluklar dilerim. Bir tomar para, bir de sen doğal taş seviyormuşsun. Ayıp olmasın. Bir tane doğal taş ekledik. Hadi gelin fotoğraf çekinelim. Gel kızım. Gel. Çok tatlı olmuşsun. Çok tatlı olmuşsun tatlım. Çok teşekkür ederim Miana abla. Teşekkür ederiz. Ay kız tarafı diye bağıracağım. Kız tarafı.
Canım kızım. 2 tomar para getirdik. Bir tane altın külçesi, 3 tane tam altınımız var. Böyle koyalım. Anne bir diğerleri bir tane altın taktı biliyor musun? Ne? İnanmıyorum ya, yüzsüzler. Ayıp oluyor ama. Boş ver, evlendin zaten artık. İstediğim derim. Dünürüm artık o benim. Peynir. Anne bu arada saçın cidden çok güzel olmuş. Ne sandın? Güvenilir kuaföre gittik. Ben de saçlarımı değiştirmeyi planlıyorum. Değiştir kızım. Hep böyle ayırma. Azıcık arada bir değiştir kızım. Ve siz gidin kankaları. Oradaki kankalar da ikinci de gitti. Acaba beğenecek mi aldıklarımız? Ben çok iyi beğenecek. Kanka bir şey diyeyim mi? Nikah olmamız. Bu arada birazdan şey de gelecek. Biz burada bekleyeceğiz. Sofya ile de fotoğraf çekineceğiz. Tamam Nisu'cum. Çok teşekkür ederim Didemciğim. Biz sana birleştirip bir yüzük alıp bir tomar para getirdik. Annenler bile daha şey getirdi ya. Ne yapalım? Bütün düğün onlar üstlendi. Üf, hadi. Peynir. Az dur, biz fotoğraf çekinecektik. Siz bekleyin burada. Onlar şimdi gelir zaten. Ha, sıra bizde. Hadi bakalım. Hadi hadi. Evet, biz geldik. Bir tomar para aldık yavrum. Bir de böyle bir yüzük var. Takarsınız birbirinize. Mutluluklarınız daim olsun yavrum. Teşekkür ederim teyze. Sofya. <laughs> Arkadaş çekim yapacağız da. Nisu, Didem gelin. Peynir. Gelin. Ay arkadaş fotosunu yesinler sizin. Ay, yerim ben sizi. Hadi biz de gidelim artık canım.
Teşekkür ederim Allah. Ne demek? Ver kızım Rosie. Bir altın külçesi aldık. Bir de sen doğal taş seviyor musun? Böyle abidik gubidik. Doğal taş aldık bir de sana. Çok teşekkür ederim halacığım. Rica ederim. Rosie. Cheese. Hadi bakalım. Bitti. Evet, gelmediklerine göre bitti. Durun. Ben size bir şey getirmedim ama ben hep nikah memuruyla da fotoğraf çektirdim. Çekilelim o zaman sizinle de. Çok teşekkür ederim. Ben artık ayrılayım. Daha kıyılacak bir yıl nikah var. Siz de haklısınız. Bizim mutluluğumuza eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz arkadaşlar, misafirler, akrabalar. Maalesef nikah oldu ama kına gecesinde dün aşırı eğlendik. Umarım hep bugünkü gibi herkes mutlu olur. Sizleri çok seviyoruz. Bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Birazdan fotoğrafları toplayıp başka nikah kıyılacak burada. O yüzden burayı toparlamamız gerekiyor. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.